Abi şimdi var ya sana öyle bir delil söyleyeceğim ki abi seni kitleyeceğim, tamam mı abi?
<laughs> Hadi kitle beni. Nasıl kitleyeceksin?
Aa bak misal ben sana yağ versem, tuz versem, şeker versem, protein versem istediğin kadar iste, tamam mı? Hepsini vereceğim.
Tamam.
Sen bana bir sanat verebilir misin?
Yani karıştırıp bir içecek veririm maksimum herhalde.
Hayır, böyle yaşayan canlı bir şey olacak abi.
Onu veremem. Bu kadar.
Değil mi?
Evet.
Demek ki bunlardan beyin çıkaran bir şuuru olan, zekası olan bir sanatkar varmış değil mi abi?
Yani bunlardan beyin mi çıkıyor?
Evet abi. Beyin dediğimiz şey şeker, tuz, yağ bir de proteinden ibaret abi.
Allah Allah. Şu an ikna etmeye başladın bir tık beni.
Peki ikna oldun mu?
Yani güzel ispatlarım var.
Bizde delil bitmez abi ya. Misal abi bak, gözün bu koca evrendeki en güzel sanat. 576 megapiksel ve sadece proteinden ibaret. Günümüzün en modern telefonları olan iPhone bile ne abi? 17 megapiksel civarı.
Evet.
Yani abi sence abi o iPhone kameranın sanatkarı var da senin gözünün yok mu? Bir gözüne bak, bir de kaşığa bak. Abi bu kaşığın yapanı var da bu gözünün yapanı yok mu abi? Misal abi ben sana bir protein versem bana 576 megapiksel bir göz çıkarabilir misin abi?
Yani ben çıkaramam. Çıkaramam.
O zaman demek ki bunu yapan bizden daha iradeli, daha şuurlu, daha hikmetli, daha kudretli bir yaratıcı olamaz mı abi?
Evet, olması lazım. Doğru.